Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konum Hazreti İbrahim ve Hazreti İbrahim'in ile birlikte çocuklarının olmaya başlaması. Oradan Kabe, Kabe'nin yeri, konumu, yapılışı, özellikleri vesaire. Bunları işleyeceğiz genel olarak ama bu videomuzda da dediğimiz gibi başka hiçbir yerde öğrenemeyeceğiz bilgiler var. Yani burada aslında bazı unutulan ya da dikkat alınmayan ya da görülmeyen ya da bilinmeyen konuları burada netleştireceğiz bizimle. Allah Teala Hazreti İbrahim yaşı ileri olmasına rağmen, yani özellikle Kur'an-ı Kerim'de yaş geçmiyor ama Tevrat bölümlerinde yaklaşık 100 yaşlarına doğruyken, eşi de 90'lı yaşlardayken Allah Teala müjdeliyor yani melekler göndererekten sana bir evlat çocuk vermeyi Rabbin yani nasip edecek diyor. Ama onun öncesinde Hazreti İbrahim'in eşinin çocuğu olmamasından dolayı bir Mısır ziyaretleri olduğunu, burada Firavun tarafına gittikleri, Firavun'un da o zaman Hazreti İbrahim'in eşi Sarah, yani Sara'ya bir köle cariye de hediye ederek gönderdiği şeylerde geçer, rivayetlerde. Şimdi özellikle geldiğimizde çocuğu olmaması hasebiyle Hz. İbrahim'in de neslinin yürümesi için o cariye ile evlenmesine müsaade eder. Der ki işte bundan olursa çocuğun bundan olsun, başka birinden değil diye. Ve Hz. İbrahim Allah'ın izniyle, lütfu ihsanıyla onunla evlenir. Çocuğu olur. Çocuğu olunca işte o arada eşi Sara Hacer'i, Hazreti Hacer'i kıskanır çocuğu olduğu için. O da işte o dönemlerde Allah-u Teala müjdeliyor çocuğu olacağını falan. Çocuğu olacağından dolayı sevinçli. Çocuğu da olunca özellikle bu sefer Hazreti Hacer ve evladını istemiyor. Onu uzaklaştırmasını istiyor Hazreti İbrahim'den. Tabi kader planı böyle ya. Kendisi Etopyalıdır Hazreti Hacer'in. Özellikle yani kölelerin özellikle Afrika kıtasında olduğunu, renk tellerinin de koyu siyah olduğunu belirtmemizde fayda var. Çünkü işin sırrı burada. Yani köle ve renginden dolayı, özellikle koyu renkli olmasından dolayı, yani Hazreti İbrahim'e önce çocuğu olsun diye izin verilip sonra çocuğu olunca da bunu kabul etmeme durumu olmasından dolayı istememezlik meydana geliyor. Allah'ın planında işte Allah-u Teala da buna izin veriyor, müsaade ediyor. Tabii bugün bile düşünün, hani bir baba iki eşi var, birinden yeni çocuğu olmuş. Öbürü diyor ki ben istemiyorum, götür bunları at, düzün ortasına at. Kim yapabilir bunu? Gerçekten de hani ilahi bir müdahale olmasa, yani gerçek anlamda hiçbir vicdan bunu yapamaz, kabul edemez. Bir de yani birkaç günlük yiyecek su olarak yanlarına bırakılıyor ve öylece çıkıp geliyor. Yani vahşi hayvanların kapma durumu olabilir. Öylece bırakıp geliyor mesela. Buradan dolayı işte Hazreti Hacer Safa ile Merve arasına gidip gelerekten, say arasına orada gidip gelerekten su arıyoruz derken oğlunun ayaklarının dibinde suyun çıktığını görüyor. Onun etrafını taşlarla örtüyor. Durdur anlamda Arapçada zemzem diyor. Yani Allah Resulü'nün de zaten diyor, Allah İsmail'in annesine rahmet eylesin. O eğer zemzemin önünü durdurmamış olsaydı zemzem akarsu olurdu derdi ama orada durdurduğu için Allah onu durdurdu orada. Sadece buraya has bir nimet olarak. Yani yeryüzünde böyle bir içecek de yok zaten. Kaynağı da belirsiz zemzemin aynı zamanda. Şimdi burada özellikle Allah-u Teala Hazretleri Hazreti İbrahim eşlerinden isim vermiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor ve çocuklarını iki türlü anlatıyor. Bir Hazreti İshak ve Yakup'u veriyor Allah-u Teala. Birinci eşinden olanı. İkinci eşi Hazreti Hacer'den de Hazreti İsmail'i veriyor ama şöyle Hazreti İsmail'i verirken de bunları Allah-u Teala iki türlü tanımlıyor. Yani İshak peygamberi Hazreti İshak'ı bilgili diye adlandırıyor. Hazreti İsmail'i ise yumuşak huylu diye adlandırıyor. Neden bunu burada bu ismi kullanıyor, bu şekilde tanımlıyor? Bunu açacağız biiznillah. Çünkü bu işin kurban olmayla alakalı tarafı var. Hani Tevrat'ta Hazreti İsa'nın kurban edildiği, Kur'an-ı Kerim'de kimin kurban edildiği anlaşılmasa da yani kime sorarsanız sorun, kendi geçmiş alimler dahil bunu böyle bilmemekle beraber hadislerden Hazreti İsmail'in olduğunu çıkarırlar ama bu kardeşiniz biiznillah ayetlerden Hazreti İsmail'in olduğunu çıkarıyor. Çünkü yumuşak huylu olanı Allah-u Teala Hazreti İbrahim'e diyor koştuğu çağa erişince diyor Biz İbrahim'e, yani Allah-u Teala rüya gösteriyor. Diyor ki oğlunu kurban et, sunak sun. O da koşacağı çağa geldiğinde açtık. Bir çocuk ne zaman koşmaya başlıyor diyelim? 3-4 yaşlarında ya da 5 yaşında, bilemiyoruz, o civarlarda. Onu alıp gidiyor kurban etmeye. Kurban edeceği zaman da işte yumuşak huylu olduğu için babasının emirlerine birebir itaat ediyor. O diyor ki oğlucum seni rüyamda gördüm. Böyle böyle Rabbime şey diyeceğim. O da diyor babacığım sana ne emrolunmuşsa onu yerine getir diyor. Yumuşak huylu olduğu için. Bilgili olan olsa öyle davranmaz. Şimdi burada da Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyeti gözükmekle beraber bir de bunların bir de dışlanma şeylerine bakmak lazım. Çünkü ne dedik? Etiyopyalı rengi koyu olmasından dolayı bir itilme var. Her ne kadar Hazreti İbrahim'in eşi ve çocuğu da olsa oradakiler onu istemiyor. Çünkü niye? Kendilerini daha üstün görüyorlar. Yani köleler, efendiler gibi gördükleri için o zamanın işte Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın saray eşi bu şekilde baktığı için istemiyor. Yani anlaşılan o. Baktığını tespit edebiliyoruz buradan bu bakışı. Ve bu şekilde Allah-u Teala tam işte Hazreti İsmail'i yumuşak huylu olanı kurban edeceği zaman müsaade etmiyor, bıçak kesmiyor ve o arada Allah-u Teala Cebrail Aleyhisselam'la bir koç gönderiyor. Koç da diyor artık bu koçlu adağını yerine getir. Yani biz senin sınavını da sözünde duran Allah'a olan şeyini yerine getirdiğini gördük, sadık kullardan olduğunu. Şimdi özellikle burasını iyi bilelim. Yani dediğimiz gibi Hazreti İsmail'in yumuşak huylu olaraktan geçtiğini ve buraya Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la birlikte annesiyle Hacer Hazreti Validemizle buraya yerleşiyorlar. Ama Hazreti İshak, Hazreti Yakup daha önceki yerlerindeler. Kabe ile alakaları yok. Yani bunu iyi bilelim. Çünkü Kabe'nin ile alakası neden Hazreti İsmail? Çünkü Allah Resulü Hazreti İsmail'in soyundan geldiği için o oraya yerleştirilmiş oluyor Allah tarafından annesiyle birlikte. Sonra Rabbimiz yeryüzünde ilk kez kendinin mabedinin yerini, şeklini gösteriyor. Diyor ki bu şekilde Hazreti İbrahim anlatıyor. Bu şekilde yapacaksın diye bildiriyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'nin duvarlarını yaparken de özellikle dua da ediyorlar. Ya Rabbi diyorlar, bizim niyetimizi kabul eyle, soyumuzdan, neslimizden de sana uyan elçiler gönder diyor. Yani Allah-u Teala'ya dua ediyorlar. Allah-u Teala da dualarını kabul ediyor. Bu arada Allah-u Teala da tabi diyor, ey İbrahim diyor, benim evimi ziyaret edecek, hac umre yapacak, işte evet, onlar için temizle, güzel ağırla diye bildiriyor Rabbimiz. Şimdi özellikle Kabe'nin yapılışında Kur'an-ı Kerim'de suresi 96'da geçiyor. Bir Bekke denen dedir Kabe, Beytullah diyor. Bir Bekke'dedir. Yani buradaki bir Bekke'deki kasıt Mekke diye genelde tefsirciler yazıyor. Mekke şehridir, doğrudur ama o bölge özellikle dağlıkla çevrili etrafı olan bir bölge Bekke Vadisi'dir. O vadi yağmurlu dönemlerde çok su, sel baskınına uğrar. Bu şekilde Kabe'de çok su baskını da olmuştur. Yani her su baskınında vadi olduğu için o Bekke Vadisi o nedenle orada çok su baskınına uğruyor. Şimdi bunu da belirtelim biiznillah. Yani Rabbimiz evet Mekke'nin ama neresinde bu Kabe? Bekke Vadisi'ne konumlandırıyor ve orada İbrahim makamı da var. Yani ayette de belirtildiği gibi bu makam var. Ama bir de Hacer-ül Esved taşı var. Bunu da işte Hazreti İsmail Aleyhisselam Ebu Kubeys denen yerden getiriyor. Bu taşı, siyah bir taş. Şimdi bu Kabe'yi yaparken orada kim var örneğin o zaman? Hazreti İbrahim var, Hazreti Hacer var ve Hazreti İsmail var. Şimdi Kabe yapılırken de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bir parça var mı orada? Halilullah İbrahim makamı diye Kabe'nin biliyorsunuz ön tarafında onun makamı var. Orada namaz kılınıyor. Bir de Hacer-ül Esved var. Bu taşın da genelde cennetten geldiğini söylerler. Öyle değil kardeşlerim. Ben kendi tespitimi söylüyorum. Zaten Hacerül Esved yani siyah taş demek. Buradan da yine Hacer validemizin temsilen, hani Hazreti İbrahim temsilen bir makam var ya, burada da Hacer validemizin temsilen o Kabe'ye onun adına kendi renginde bir taş koyuluyor. Bu kıyamete kadar da öyle anılsın diye. Bakın bunu dünyada birlikte söylüyorum. Zaten adı üstünde Hacerül Esved. Yani siyah taş. Burada da Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın annesi Hazreti Hacer işte Etiyopyalı olması ve siyah tenli koyu renkli olması hasebiyle dedik ya dışlandı, buralara getirildi Allah tarafından. Oysa ki Allah takvaya bakıyor, renklere bakmıyor. O nedenle dediğim gibi burada da Hazreti Hacer için Hacer'i temsil eden, Hazreti Hacer validemizi temsil eden o Hacer-ül Esved taşı konuyor. Çünkü o yapıda dünyanın neresine giderseniz gidin bir yapı yapıldığında o yapıyı yapan imzasını atar.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam makamını, orada bulunan Hazreti Hacer validemiz için de siyah bir taş konulmuştur. Biiznillah Rabbimizin lütfu ihsanıyla ve böylelikle ikisi anılır. Hazreti İsmail'in de Kabe yakınlarına yerleştirilmesi ve soyunun oradan devam etmesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kadar geliyor. Hatta bir başka ispat daha, Hazreti Resulullah Efendimizin de bir kızı oluyor, Hazreti Fatıma. O da koyu renkli olduğu için ona da işte Kara Fatma lakabını takıyor terbiyesizler, hadsizler. İşte Hazreti Hacer'den dolayıdır ki Hazreti Resulullah'ın bir kızı da yine koyu renkli olması hasebiyle bu soyun aynı soy olduğunu ispatlıyoruz biiznillah yeryüzünde bir ilk olarak. Yani burada da Allahü Teala aslında gerçek anlamda takvada üstünlüğü öne planda tutuyor. Ama bir başka şey daha vardır ki Rabbim koyu tenlilerden razı, onları kendine yaklaştırıyor. Bir başka not daha verelim. Habeşistanlı Bilal'in seçilmesi de bu işin başka bir boyutudur arkadaşlar. Ezan okunması için. Yine bunu da böyle koyduğumuzda aslında Allahü Teala'nın koyu renkli bir soy, bir sopa özellikle seçmiştir. Onları Kabe'ye kadar getirtmiştir. Oraya yerleştirmiştir. Onların eliyle Allah'ın evi Beytullah şekillendirilmiş, günümüze kadar gelmiştir. Ve o nesil bu şekilde de devam etmiştir biiznillah. Yani Rabbimizin lütuf ve ihsanını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu tespitleri başka hiçbir yerde göremezsiniz. Yani bunu Rabbimiz bize nasip ettiğinden bize de nasip oluyor. Yoksa da bizde de hani bizde bir keramet yok. Yani dediğimiz gibi Rabbimiz işte beytini yapanlara imzasını attırıyor. Bir Hazreti İbrahim makamını koyuyor. İki, Hazreti Hacer validemizin adına da Hacerül Esved, yani siyah taş anlamında bir taş tam köşeye yerleştirerekten tavafta, her tavafta gelip oraya elini dokunuyorlar. Çünkü Hazreti Hacer bereketli, bereketli toprakları Allah-u Teala onunla yeşertti. Oralara Hazreti İbrahim, İsmail Aleyhisselam'ı dikti. Böylelikle Yüce Rabbimiz kimleri seçtiğini, gerçekte fakire, fukaraya ve koyu renklere daha çok önem verdiğini ben buradan net görüyorum. Hatta bizim Bakara suresinde 172. ayet yanlış olmasın. Hani bir ölünün diriltilmesiyle alakalı videomuz da vardı. Burada Afrika'nın diriltilmesiyle ilgili Mehdi Aleyhisselam'ın birinci derecede Afrika'ya öncelik vereceğini daha önce belirtmiştik. Çünkü niye? Burada yine Rabbimizin Bu koyu renkli tenli kardeşlerimizle alakalı. Çünkü Mehdi Aleyhisselam da keza Allah Resulü soyundan olduğu için, aynı silsileden geldiği için Hazreti Hacer validemizde kadar giden bir nesil. O nedenle Hazreti İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam oradan kopup direkt Resulullah'a bağlanıyor. Diğer taraflarda İshak ve Hazreti İshak ve Hazreti Yakup üzerinden soylar geliyor. Hatta ayette diyor onlar için diyor. Hazreti İshak ve Yakup için diyor. Onların içinde iyi olanlar da var. Yanlış yola sapanlar da var diyor. Bunlar da İsrailoğullarının zaten mevcut durumlarını görüyorsunuz. Dediğim gibi biiznillah Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla inşallah görselleri de gördünüz. Hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz.